Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en düşük kupalardan en yüksek kupalara kadar maç atacağım. Bir bu kademelerle, bir böyle 6'lı, 7'li, 9'lu kademelerle, bir 10'lu kademelerle, bir 15'li, bir 20'li, bir 25'li, bir 39, 35 diye gidecek. Bende 30'luk yok ama. Bulu oynayacağız o yüzden. Bul da 30'a yakın. <coughs> Böyle gideceğiz. 40 kademeli falan oynayacağız. Gale'le oynayacağız. Ondan sonra 50 kademelik oynayacağız bir tane. Evet, Grom'la başlayalım. Kötü gidecek gibi ama. Miko geldi. Karşıya da gene <laughs> Grom geldi. Yanımda da Meeple var, güzel. Meeple aksesuarıyla Miko'yu engelledi. Grom oradan atamaz. Atamaz. Girmedi de kendi kalesine atlamış sanki. Gene Meeple güzel iş yaptı. Grom oradan vuruyor. Şimdi öldü. Şimdi öldü o zaman. Evet. Gol. Güzel. Miko gene atlayacak. <laughs> Gene Meeple durdurdu. Top bana geldi. Şöyle bir şey denedim. Olmadı. Şöyle bir tane de ulti. Güzel değdi. Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha değil. Değdi, öldü. <coughs> Kusura bakmayın, biraz öksürüyorum. Meeple atarsın onu. Şöyle bir ulti. Of. Kaybetmeyiz inşallah ya. Meeple aksesuarı var hala. Niye aksesuarını durdurmadın ki? Gene atlayacak. Durdur. Ne? Durdurmadım o aksesuarıyla. Allah Allah.
Ben de bug'ı denedim ama olmadı. Tuttum. Meeple al. Vur, gol. Meeple ya. Of Meeple. Hadi. Onu at. Onu at. Of. Meeple vur. Meeple ne yaptın? Dümdüz vursana. Meeple. Of. İlk maçımızı kaybettik. Ceza aynı kademedeki bir tane savaşçıyı yükseltmek. Şimdi ben bir tane savaşçıyı yükselteceğim mesela. Ahmet kanka şu an olmaz. Şimdi Grom'u yükselttik mesela. Bu gittikçe mesela onlara çıktık ya. Onlara çıktık diyelim. Ben onlulardan bir tane bir şey yükselteceğim. O tarzda. Ama en düşüklerini. Onlulardan ne girsek, ne girsek, ne girsek. Eş mi girsem? Eş gireceğim. <coughs> Başlattık. Mortis geldi. Yanıma da Max geldi. Ne yapacaksa. Mortis direkt atlayacak. Hepsi aynı. Onun yerine Shelly yaptı. Şut. Niye atamadı? Of, atmadı ya internet. Gol mü? Oo. <clears throat> Girmez ki o top, bana geri geldi. Ve gol. Hehe. Evet. Tuttu Max. Max süper bastı. Ben hızlandım, oradan bir gol gelir. Max. Niye oto bastın?
Neyse, gol olmadı. Şut, gol. <coughs> Güzel. 2-0 şu an. Mortis atlayacak gol bulmak için. Şöyle atladı onun yerine. Fark etmez. Mortis yedik. Yemedik. Son anda şöyle bir şut tamam, Max'e gitti. Max de gol atar oradan. Tamam, bu maçı kazandık. Bir şey yükseltmiyoruz. Ve 15. kademeye geçiyoruz. Eğer abone olup like atarsanız, beni de yükseltirseniz bu cezalar büyüyüp 30 elmasa falan çıkabilir. Yani sırada 15. kademeler var. Burada çok da 15. kademem yok. 2, 4, 6, 7 tane var. 7 tane arasından Cordelius mu oynasam? En mantıklısı Cordelius gibi. Bence de Cordelius oynayayım. Gir. Mesela kaybettim ya. Bu rütbelerdeki bir tane savaşçıyı yükselteceğim. Hadi başladık. Direkt botlar gelmiş. Bot bunlar. Tamam, şöyle şut çekeyim, gol. 1-0. Bu rütbeyi de kolay bir şekilde geçeceğiz. Arkadaşlar, benim bir dakika işim çıktı. Videoyu dura.